Hı? Manuel konuşmalarından yeni Sultan'la Beyaz Saray'a
Sena önce yani içeri mutsuz girecek. Bir o halinle bir hani anlam verme durumu. Bir
Israrla son gün olduğumuzu iddia ediyorsunuz. Ciddi bir şey ifade etmez. Söylediklerimi ya çabuk unutuyorsunuz. Kolay gelsin.
Destur. Gel.
Destur.
Gel.
Efendim, Engürü'den misafiriniz gelmiştir.
İşlem görüntü kaydolunacak.
Kim vurmuş?
Orada bütün alana müdahale ediyorum. Yeri geliyor yönetmen. Muratgil, Emreler, Furkanlar falan.
Tekdenfilm olarak önce Diriliş Ertuğrul, daha sonra da Aşkın Yolculuğu serisinin ilk dizisi olan Yunusemre dizisini çektik ve buradan şunu gördük ki dünya üzerinde de Türkiye'de de kültürümüzün, medeniyetimizin yeterince tanıtılmadığı ama tanıtıldığında ne kadar etkili olduğu ve ne kadar sevildiği, beğenildiği fark edilmiş oldu. Bu bakımdan biz bunu devam ettiriyoruz, ettirmeye çalışıyoruz. Şu anda setinde olduğunuz Hacı Bayram Veli de Aşkın Yolculuğu serisinin ikinci bölümü. Hacı Bayram Veli dizimiz 26 bölüm olarak TRT'de inşallah yayınlanacak Yunusemre gibi. Ve biz şunu iddia ediyoruz. Muhteşem bir medeniyetin varisleriyiz. Muhteşem bir kültürümüz var ama bunu yeterince tanıtmamışız, tanıtamamışız. Bu bakımdan dünya üzerinde Türk milletinin, Müslüman toplumun kültürü, medeniyeti yanlış anlaşılıyor. Biz bunu sinemayla, televizyonla olumlu yöne çevirmeye çalışıyoruz. Kültür bildiğiniz gibi sınır tanımıyor.
Yani siyasi bir takım engeller, sınırlarda öteye geçmiyor ama kültür bütün dünyayı dolaşabiliyor. Bu bakımdan bizim kültürümüzde, o muhteşem kültürümüzde işte sinemayla, televizyonla inşallah çok daha iyi bir şekilde tanıtılacak. İstanbul'da Kartal'da bir plato oluşturduk. Bu platoda eski Ankara'yı, eski Bursa'yı ve eski Adana'yı yaptık ve bu platoda Hacı Bayram Veli'nin çekimlerini tamamlamaya çalışıyoruz. Evet, platomuz devam edecek İnşallah. Bundan sonraki projeler özellikle Aşkın Yolculuğu'nun 3. serisi olan Hekim Akşemseddin ismiyle devam edecek.
Belki biraz daha işte genç yönetmenler olarak söyleyeyim. Biraz daha böyle ufka geniş bakıp aslında tarihi de tasavvufu da daha evrensel bir dille anlatmanın arayışı içerisinde olmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü hani yaptığınız iş dünyada karşılığı olan bir iş. Son zamanlarda çok şükür hani bizim ülkemizde de çok iyi şeyler yapılabiliyor ve bunu da gördük. Ve bunu yaparken de işte bu bütün aslında ekip olarak işte oyuncusundan, çaycısından, işte oyuncusuna, yönetmenine, işte görüntü yönetmenine, kurgucusuna, işte yapımcısına falan herkesle el birliğiyle bir şey çıkarmaya çalışıyoruz. Yani sana kötü gelen aslında seyirciye de kötü gelebiliyor. Ve dolayısıyla evet göreceli bir şey ama gerçek tek, karakter gerçek çünkü.
Merhabalar, ben Burak Sevinç. Hacı Bayram dizisinde Hacı Bayram'ı canlandırıyorum. Daha doğrusu öncesinde Numan olarak başlıyoruz. Somuncu Baba'dan sonra çünkü Hacı Bayram Veli lakabını alıyor ve ismi değişiyor komple. Artık Numan'ı geride bırakıyoruz. Ben de 10-11 yıldır sektördeyim. Birçok projede rol aldım ama bu proje benim için çok farklı oldu. Çünkü bir kere bu kadar eski dönemi anlatan bir dizide daha önce rol almamıştım ve sonuçta yaşamış olan mühim bir zatı canlandırmaya çalışıyoruz. Bu büyük bir sorumluluk. Bütün ekip adına aslında alınmış bir sorumluluk. Yani o insanı anlatmaya çalışıyoruz ve Somuncu Baba'yı da anlatmaya çalışıyoruz. Sadece Numan'ı, Hacı Bayram'ı değil de yaşamış olan diğer insanları da anlatmaya çalışıyoruz. Umarım bizim hissettiğimiz kadar seyirci de aynı güzellikte hisseder. Çünkü iyi bir şey ortaya koyduğumuzu düşünüyoruz. Hepimiz canla başla çalışıyoruz. Karşılığını alacağımızı düşünüyorum. Seyirci bu gözle izlerse çok seviniriz.